Evet, yanlış duymadınız, Mbappe'nin takımı küme düştü ve düştüğü lig ne birinci ne ikinci, üçüncü lig. Madrid'in yıldızı Şampiyonlar Ligi hayallerinin Arsenal tarafından sona erdirilmesinin ardından sahibi olduğu takım Caen'ın da Lig 2'den düşmesine tanıklık etti. Lig 2'nin en kötü savunma istatistiklerine sahip olan takımı Caen sezon boyunca yalnızca 5 maç galibiyet alabildi. Bu düşüş kulübün köklü geçmişine büyük bir gölge düşürdü ama taraftarlar geçen Eylül ayında Interconnected Ventures adlı şirket aracılığıyla kulübün %80'ini alan Mbappe ailesine bayağı bir kızgın. Satın almanın ardından kulüp sürekli bir düşüş yaşadı. Hem iç sahada hem deplasman maçlarında Mbappe, Caen senin oyuncağın değil ve yerel değerlere saygı duyduğu gibi pankartlar görüldü. Bu hoşnutsuzluk Ocak ayında Mbappe'nin ekibi tarafından göreve getirilen kulüp başkanının proje asıl olarak 2025-2026 yılında başlayacak açıklamasıyla daha da arttı. Kulüp zaten krizdeyken gelen bu açıklama öfkeyi tabii ki de katladı. Günün diğer haberi Galatasaray Osimhen'e de göz dikenlerden birinin Manchester United hocası Ruben Amorim olduğu söylendi. Foot Mercato'nun haberine göre Cimbom'da kiralık olan oyuncu Napoli'ye döndüğünde takımdan ayrılacağını ve United için ilk seçenek Gyökeres olarak devam etmesine rağmen bir alternatif olarak Osimhen'e şans verilme olasılığı hakkında konuşuluyor. Galatasaray çok ikonik bir sezon geçirdi. Büyük ihtimalle Süper Lig kupasını da alacak. Opsiyonları fazla. Opsiyon demişken sıradaki konu Barcelonalı Raphinha. Kendisi 2024-25 Şampiyonlar Ligi sezonunda Cristiano Ronaldo'nun bir sezonda en fazla gol katkısı rekorunu egale etti. Raphinha Inter'le oynanan yarı final rövanş maçında attığı golle toplamda 13 gol ve 8 asistle 21 gol katkısına ulaştı. Bu performans Ronaldo'nun Real Madrid formasıyla 2013-2014 sezonunda elde ettiği 17 gol ve 4 asistlik rekorunu yakaladı ama maalesef Şampiyonlar Ligi'nden elendiler.